Selam arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bir ara yoktum. Telefon kendi yeniledi, geri hesaba geçmeyi başardım. Bugün Car Parking, hatta Car Parking Multiplayer 1. bölümdeyiz. Yani benim çok sevdiğim bir oyun. Bugün hız hileli ve hız hileli Tofaş yapacağız. Sizinle yapmayı göstereceğim. Hatta staj videosunda konuştum. 430'a kadar çıkabiliyor. Şimdi arkadaşlar ilk göstereceğim. <clears throat> Motoru tabii ki de 100.000 seçiyoruz arkadaşlar. Ondan sonra ben bunlardan almadım turbo falan. Çünkü alırsam hızlı olur. Hatta alayım, doğru. Ben şimdi çift turboyu alacağım. Yine egzoz alacağım. Son iyi bir şey alalım bari. Egzoz alacağım. Egzoz sesi, egzoz sesi. Birinci dergi. Tamam arkadaşlar, şimdilik oldu. Bakın deneyelim. Ha, ayarı göstermedim. Pardon arkadaşlar. Ağırlık merkezi bu. Süspansiyon istediğiniz gibi yapın süspansiyonu. Onun da alakası yok. Kitap kutusu da bu arkadaşlar. Telefonunuzu durdurup yapabilirsiniz. Şimdi göstereceğim arkadaşlar. Girelim Türk sunucusuna. Bir de arkadaşlar benim Tofaş modifiye, ben modifiye ettim CPM emojiden. Kopyala yapıştır, kopyala yapıştır. Böyle oldu. Bence bayağı iyi oldu. Arkada da Türk bayrağı var. Tofaş logosu var. Ondan sonra Avengers AVM var. Avengers şurada AVM. Ondan sonra Keleş, AK-47. Başlayalım arkadaşlar. Bu arada beni arkadaş ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Eklerseniz mutlu olurum. Sıkıntı yok. Ben şehir değil de bakın göstermek amaçlı otoyola gireceğim. Arkadaşlar bir de yeni hesap açtım. Benimki gibi Umut oyunda ama iki tane 03 03 var. Yani 0303. Ona da abone olabilirsiniz. Daha 7 abone.
Ama arkadaşlar bunun hız ayarı sadece drift modunda açılıyor. Yani AVD'de, RVD ve diğerinde açılmıyor. Drift modunda açılıyor. Bakın bir de çok iyi drift atıyor arkadaşlar. Bakın göstermek amaçlı. Gördünüz mü? Çok iyi drift atıyor. Bence denemenizi öneririm. Bayağı iyi. Acaba rekorumu geçer miyim veya geçemez miyim? Bilmiyorum. Arada böyle arabaları modifiye etmeye çalışanlar var. Edemiyorlar da. Benimki 8 HP olmadığından bir de benimki çok yavaş kalktığından onunla etmeyeceğim. Bakın benimki kaç HP'ymiş? Şöyle bakalım. 618 HP. Bakın şimdi acaba rekoru geçebilir miyim? Hız rekorunu. Hemen şöyle gidelim. Arkadaşlar ben yolun başından yolun sonuna kadar gideceğim. Yani şimdi videoyu burada durduruyorum. Beklemede kalın. Arkadaşlar yolun başına vardım. Bu uzun yolda bakacağız kaç görecek en fazla diye. <clears throat> Ta oralara kadar. Tamam, başlayalım böyle güzel bir şekilde. Sonradan hızlanıyor bu. Durun. Arkadaşlar bu sonradan hızlanıyor. Sesim az geliyorsa özür dilerim. Bakın 200 oldu. Bak sonradan hızlanıyor ama hızlı hızlanıyor. 300 oldu şimdiden. 330 da. Bakın buradan ta oraya kadar gidiyor. Şimdi arkadaşlar araba yoldan fırttı, tekrardan gidiyoruz oraya. Arkadaşlar geri geldik yolun başına. Şimdi geri gideceğiz. Bu sefer kaymaz inşallah. Bakın sonradan hızlanıyor araba. Şöyle içten çekelim bir de. Bakın bayağı hızlı. Bu sefer kaymadı.
Drift modunda niye bu kadar yavaş gidiyor ki? Sonradan hızlanacak sanırım. 100.000 para verdi 100 kilometre yaptığımız için. Araba çok fazla kayıyor. Drift modunda olduğu için. Hadi kayma bak. Daha gidiyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. 460 gördü. Çok hızlı gitti. 250 metre drift. Devam et diyor. Arkadaşlar bir de ben bunu dediğim CPM emojiyi göstereyim bir de size. Arkadaşlar göstereyim hemen. İşte site bu arkadaşlar. CPM emoji. Bir sürü emojiler var arkadaşlar. Bakın X800, araba arkası, renkli lastik kodu, kuru kafa, formula lastik kenarı, araba logo filan arkadaşlar. Bakın ben M762 aldım. Tofaş logosunu aldım. Ondan sonra başka ne almıştım ben? Silahlardan Among Us almıştım arkadaşlar.
Bunu almıştım işte arkadaşlar. Silah Among Us. Keskin nişancı tüfeği, AK-47, taramalı tüfek, taramalı tüfek 2. Bayağı var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle ay üçgen falan var. Yani bu çok iyi bir şey. Ne diyor? Çok iyi bir site arkadaşlar. Yüklemenizi öneririm. Ama yüklenmiyor ki bu. Google'dan araştırın, öyle kopyalayayım mesela. Ben bir şeyi kopyalayayım. Ay yıldız da buradan aldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Dörtlü tehlike yazıyor. Mesela bunu kopyalayayım. Dörtlü tehlike kopyalandı. Geri buradan Car Parking'e geçip bunu uygulayacağım. Bakın arkadaşlar. İzleyin. Bakın arkadaşlar, şimdi uygulayacağım. Böyle iyi duruyor. Bunu böyle koyacağım. Güzel durdu aslında böyle. Böyle car parking videolarının gelmesi için abone olun arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.